Merhaba arkadaşlar. İlk videomuzda sayı sistemlerini ve sayı sistemlerinin onluk sayı sistemine dönüşümünü incelemiştik. Bu video ile birlikte sayı sistemlerinin birbirine dönüşümünü incelemeye başlayalım. İlk olarak binary sayı sisteminden yani ikilik sayı sisteminden desimal sayı sisteme yani onluk sayı sistemine dönüşümü inceleyelim arkadaşlar. Bu dönüşümü aslında ilk videoda incelemiştik. Fakat ikili sayı sistemi bu ders için çok önemli olduğu için tekrardan inceleme gereği duydum. Şimdi kurallarımıza bakalım arkadaşlar. Küçük değerlikli bitten başlanarak bitlerin altına birden başlanarak iki kat arttırarak yazılır. Yani şu arkadaşlar, hatırlarsanız ben ilk videoda e, basamak değerlerinin iki üzeri sıfır, iki üzeri bir şeklinde artarak gittiğinden bahsetmiştim arkadaşlar. Biz iki üzeri sıfır, iki üzeri bir yazmak yerine kolaylık olsun diye birden başlayarak arkadaşlar, hatta direkt öyle yazalım. Birden başlayarak iki kat arttırarak yazıyorum. bir, iki, dört, sekiz ve on altı yazdım arkadaşlar. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Bit değeriyle kat değerleri çarpılır ve değerler toplanır. Yani değerleri, altlı üstü değerleri çarpacağız ve yan yana toplamaya başlayacağız. Buradan bir geldi, artı sıfır gitti, sıfır çarpı dörtten gitti. Buradan sekiz geldi. Buradan da on altı geldi arkadaşlar. Toplam ne oldu? yirmi beş oldu. Onluk sayı sisteminde. Bu kadar basit arkadaşlar. Ne yaptık? Birden başlayarak iki kat arttırmak üzere sayıları yazdık. Basamak değerleriyle sayı değerlerini çarpıp topladık. Şimdi burada bir örnek daha var. Bunu da yapalım arkadaşlar. Nasıl gidiyordu? bir, iki, dört, sekiz. Şurası on altı. Şurası da otuz iki arkadaşlar. Ne olacak? Buradan otuz iki gelecek. on altı gelecek. sekiz gidiyor arkadaşlar. dört geliyor. iki de sıfırlanıyor. Buradan da bir geliyor. Buradan ne oldu? kırk sekiz, elli iki ve elli üç gelmiş oldu arkadaşlar. Onluk tabanda. Gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar. Şimdi bunun tam tersini arkadaşlar, yani onluk sayı sisteminden ikilik sayı sisteme dönüşüme bakalım. Şimdi bu dönüşümde arkadaşlar iki tane yöntem var. Birinci yöntem sizin okulla öğretmenlerinizden öğreneceğiniz yöntemdir büyük ihtimal.
E, bu yöntemi anlatacağım ama arkadaşlar bence bu yöntem e, hataya çok müsait bir yöntem. Bu yüzden ben bunun yerine ikinci yöntem kullanıyorum. E, ben iki yöntemi de göstereceğim. Siz hangisi hoşunuza giderse onu kullanırsınız arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden ilk yöntemden başlayalım. Kuralımız neymiş? Onlu sayının bölümü bir veya sıfıra ulaşılana kadar ikiye bölünür. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Mesela burada otuz dokuz örneğini vermiş. Biz kendimiz bölelim şurada. otuz dokuz sayısını sürekli ikiye böleceğiz arkadaşlar. Böldük, on dokuz çıktı. on dokuz iki çarparsak otuz sekiz çıkar. Kalan bir oldu. Bölümü sürekli ikiye bölmeye devam ediyorum arkadaşlar. Buradan dokuz geldi. on sekiz oldu. Buradan da kalan bir oldu. dokuzu yine ikiye böldüm. Buradan dört geldi. Yine kalan bir oldu. dördü de ikiye bölüyorum. iki çıktı. Kalan yine kalan bu sefer sıfır oldu. Bölüm iki oldu. Tekrardan ikiye bölüyorum. Bu sefer bölümde bir elde ettim. Burası da sıfır oldu. Ve bölümü bir elde ettik ve burada bıraktık arkadaşlar. Sonra ne diyor? Son bölüm ve tüm kalanlar aşağıdan yukarıya doğru yan yana yazılır. Nasıl yani arkadaşlar? Son bölüm olan bir ve tüm kalan değerleri arkadaşlar aşağıdan yukarı doğru yazılacak. Nasıl yani? Şöyle bir, sıfır, sıfır, bir, bir, bir. İşte bu arkadaşlar onluk sayı sistemini ikilik sayı sistemine dönüşümü. otuz dokuz sayısının karşılığı olmuş oluyor. Burada da kontrol edersek aynı sonuç olduğunu görüyoruz. Bir tane daha örnek yapalım bununla ilgili. Mesela burada onluk tabanında yirmi dokuz sayısı var arkadaşlar. Bunu ikili sayı sistemine çevirelim. Neydi kuralımız? Sayıyı sürekli ikiye bölüyorduk. Bölmeye başlayalım. Buradan on dört çıkar. Kalan bir olur. Tekrardan bölüyorum. Buradan kalan sıfır çıkar. Tekrardan bölüyorum. Buradan kalan bir çıkar. Tekrardan ikiye böldüm. Buradan kalan bir çıktı. Bölüm bir olunca arkadaşlar duruyorduk. Sonraki kuralımız neydi hatırlarsanız? Son bölümden başlanarak tüm kalanlar aşağıdan yukarı doğru yazılıyordu. Yazalım. bir, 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 sıfır, bir. Onluk tabandaki yirmi dokuz sayısının arkadaşlar ikili tabanlı karşılığı buymuş. Hatta bunu kontrol edelim. Nasıl kontrol edeceğiz? Hatırlarsanız videonun başında ikilik sayı sistemini onluk sayı sistemine çevirmeyi öğrenmiştik. Nasıl yapıyorduk onu arkadaşlar? Sayının altına bir, iki, dört, sekiz diye basamak değerlerini açıyorduk. Açalım. bir, iki, dört, sekiz ve on altıyı yazdım.
Sonra ne yapıyorduk? Sayı değerleriyle basamak değerlerini çarparak topluyorduk. Buradan on altı geldi. Buradan sekiz geldi. Buradan dört geldi. iki gitti. Buradan da bir geldi. Toplam yirmi dokuz çıktı. Demek ki arkadaşlar yaptığımız işlem doğruymuş. yirmi dokuzu bulduk. E, bu yöntemde şöyle bir olay var arkadaşlar. Öğrenciler genelde sınavda e, şöyle hatalar yapıyorlar. Ya son bölümü almayı unutuyorlar ya da yukarıdan aşağı doğru yazıyorlar. E, böyle hatalar olduğu için ben bu yöntemi pek kullanmıyorum. Ben ikinci yöntemi tercih ediyorum. Peki ikinci yöntem ne? Ona bir hemen bakalım. Sayının bir düşük veya eşitine kadar bir, iki, dört, sekiz diye açılır demişiz. Bunu şöyle yapacağız. Buradan başlayarak açıyorum. bir, iki, dört, sekiz, on altı, sayıya hala ulaşmadım. otuz iki, altmış dördü yazmıyorum arkadaşlar çünkü sayıya ulaştım. altmış dördü yazarsam sayıyı geçmiş olacağım. Şimdi ne demişiz? Yüksek değerlikten başlanarak sayıya ulaşmak için lazımsa bir, değilse sıfır yazılır demişiz. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle arkadaşlar. otuz dokuza ulaşmak için bana otuz iki lazım mı diye düşünüyorum. Evet diyorum ve biri yazıyorum. Peki arkadaşlar şu an elimde otuz iki var. on altıyı alırsam sayıya ulaşabilir miyim? Hayır. Toplamı kırk sekiz olur ve sayı geçmiş olur. Bu yüzden on altıyı almıyorum. Elimde hala otuz iki var arkadaşlar. Peki sekizi alabilir miyim? Elimde otuz iki var. sekizi alırsam toplam kırk olur. Sayıyı geçmiş olurum. Bu yüzden sekizi de alamıyorum arkadaşlar. sıfırı koyuyorum. Elimde hala otuz iki var. dördü alabilir miyim? Evet, dördü alırsam toplam otuz altı olur arkadaşlar. Ve sayıyı altında olduğu için alabiliyorum. Şu an elimde toplam otuz altı oldu arkadaşlar. ikiyi alırsam toplam otuz sekiz olur. Ve sayının hala altında olduğu için bunu da alıyorum. Peki biri alabilir miyim arkadaşlar? Evet, zaten otuz dokuza ulaşmam için tam da biri almam gerekiyordu. Şunu güzelce yazalım. bir, sıfır, sıfır, bir, bir, bir. Evet arkadaşlar, onluk tabandaki otuz dokuz sayısının karşılığı da buymuş. Mantık çok kolay arkadaşlar. bir, iki, dört, sekiz diye sayıya kadar açıyoruz. Sonra yüksek değerlikten başlanarak lazımsa bir, eğer fazlalıksa sıfırı koyuyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Örneğin bir de yirmi dokuzda yapalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle yukarı kaydırayım. bir, iki, dört, sekiz diye açıyorduk. Hemen açalım. bir, iki, dört, sekiz, on altı. Bu sefer otuz iki yazmıyorum arkadaşlar. Çünkü yirmi dokuzun üstüne çıkar.
yirmi dokuz elde etmek için on altı lazım mı? Evet diyorum. biri koyuyorum. Peki sekiz lazım mı arkadaşlar? Şu an elimde on altı var. sekizi aldığım takdirde yirmi dört olur. Sayıdan düşük olduğu için evet sekizi de alıyorum. Şu an elimde toplam yirmi dört oldu arkadaşlar. dördü alırsam yirmi sekiz olmuş olur. Sayıdan düşük olduğu için dördü de alıyorum. Şu an elimde yirmi sekiz var arkadaşlar. Eğer ikiyi alırsam otuz olur. Sayının üstüne çıkar. Bu yüzden ikiyi almıyorum ve sıfır koyuyorum. yirmi sekizi yirmi dokuza tamamlamak için biri de alıyorum. Ve şunu da düzgünce yazalım. bir, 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 sıfır, bir. Onluk tabandaki yirmi dokuz sayısının da arkadaşlar ikilik tabandaki karşılığı buymuş. Yöntemimiz gayet kolay arkadaşlar. Dediğim gibi bir, iki, dört, sekiz açıyoruz. Yüksek değerlikten başlanarak lazımsa, lazımsa bir, değilse sıfır yazıyoruz. E, bu konu zor değildir arkadaşlar. Sadece çok fazla kural olduğu için biraz kafa karıştırıcıdır. E, bu yüzden iyi tekrar etmeniz gerekir. E, bir sonraki videoya geçmeden önce bu konuyu iyice pekiştirin arkadaşlar. Sonra bir sonraki videoya geçin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.